Merhaba arkadaşlar, Edebiyatör'e hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımız Yedi Meşalecilerden Yaşar Nabi Nayır olacak. Dilerseniz eserlerimizi hikayelendirmeye başlayalım. Baş karakterimiz Yaşar Nabi, gördüğümüz gibi üniformalı, kendisi bir bekçi. Nerede yaşıyor? Sevi Çıkmazı'nda yaşıyor ve görevi köyün namusunu korumak. Bu işi 5 devirdir ailecek yapıyorlar, aile mesleği olarak görüyorlar ve severek devam ettiriyorlar. Köydeki inkılap çocuklarının yaramazlık yaparak sağa sola dağıtmasını engelliyor Yaşar Nabi. Kendisinin de çocukları var. 3 tane, en büyükleri Mete, diğerleri de Adem'le Havva. Çocuklarını çok seviyor ve onlarla beraber radyofonik öyküler dinliyor. Genelde bu öyküler onar mısradan oluşuyor ve öyküleri bir kadın söylüyor. Yaşar Nabi'nin en büyük hobisi öykülerdeki kahramanlara çocuklarının adını veriyor. Onları ne kadar sevdiğini de bu şekilde anlatıyor ve sonrasında şaka yapıp bu da bir hikayedir diyerek gülüyor. Şimdi eserlerimizi tekrar ediyoruz. Sevi Çıkmazı, Köyün Namusu, Beş Devir, İnkılap Çocukları, Mete, Adem ile Havva, Radyofonik Öyküler, Onar Mısra, Bir Kadın Söylüyor, Kahramanlar ve Bu da Bir Hikayedir. Şimdi görsellerimizi görüyoruz ve eserlerimizi hatırlamaya çalışıyoruz. Karakterimiz üniformalı Yaşar Nabi bir yerde yaşıyordu. Köylük bir yerde. Neresiydi burası? Sevi Çıkmazı'ydı. Bu köyde ne yapıyordu Yaşar? Köyün namusunu koruyordu, bekçilik yapıyordu. Peki gördüğümüz 5 kişiden ne hatırlıyorduk? 5 devirdir ailesiyle beraber bu mesleği severek yaptıklarını hatırlıyorduk. Bazı çocuklar vardı, yaramaz çocuklar. Bunlar inkılap çocuklarıydı ve Yaşar Nabi onların da yaramazlık yaparak köye zarar vermesini engelliyordu. Onun da çocukları vardı, 3 tane. Mete vardı, en büyükleri. Adem'le Havva vardı bir de. Kendisinin en büyük hobisi çocuklarıyla beraber oturup radyofonik öyküler dinlemekti. Öyküler genelde onar mısradan oluşurdu ve gördüğümüz gibi onları bir kadın söylüyordu. Yaşar Nabi kahramanlara hep çocuklarının adını veriyordu ve onları ne kadar sevdiğini anlatmak için bu yolu kullanırken bu da bir hikayedir diyerek gülüyordu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, Edebiyatör'e abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.